Oyunza kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Bugün çok eğlenceli bir videoyla sizlerle beraberiz. Bu arada böyle videoların gelmesini istiyorsanız da videoyu şimdiden beğenmeyi unutmayın. Bakın burada acayip güzel bir yol var ya. Hey dostum, nereye gideceksin böyle? Duyduğuma göre biri karlar ülkesindeki buz istasyonuma girmeye çalışıyormuş. Tren istasyonuma. Demek öyle. Hmm, hemen onlara gizli bir tuzak hazırlayalım. Hadi gel bakalım dostum. Bugün çok tren istasyonlarını gezeceğiz. Bakalım buralarda neler varmış. Gizli bir şeyler bulmaya çalışacağız. Aferin dostum sana. Gizli gizli tren istasyonuna mı girdin sen? Yani biraz olabilir. <laughs> İnanmıyorum dostum. Gerçekten çok heyecanlı. Hadi bakalım gir. Şimdi buralarda neler varmış. Böyle videonun gelmesini istiyorsanız Oyunza kanalına abone olur ve bu videoları beğenebilirsiniz. <laughs> Buradan çıkacağız ve ona gizli bir tuzak hazırlayacağız. Vay, hava da gerçekten çok güzel. Harika bir şekilde kar yağıyor. Şimdi çıkalım. Çık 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 çık. Vay bakalım. Ben Huggy Wuggy. Nereye geldim ben ya böyle? Aa, acayip bir yerdeyim. Bu ne? Bir istasyon mu? Burada kimi kovalayacağız? Kimi yakalamaya çalışacağız? <laughs> Hadi bakalım. Şimdi ooo, ne kadar güzel platform varmış burada. Hemen koşalım. Hop, aman tuzakları kurmayın Huggy Wuggy'ye. Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. Ben nereye gidiyorum böyle şimdi? Huggy Wuggy. Şimdi buralara mı gidiyorum acaba? Dur bakayım, şöyle döndü. Oo, kocaman bir şey var burada. Bu ne böyle? Yel değirmeni mi? Ah, tuttum bunu. Ben gidiyorum. Oo, aman dostum dikkat et. Aferin dostum sana, son anda tuttun ha, yoksa düşüyordun. Evet, Huggy Wuggy. Of, bu çok zor bir yermiş. Huggy Wuggy, Huggy Wuggy. Bakın ben tren süren biri olacağım. Gizli tren istasyonu. <laughs> Şimdi bakın. Hop, buraya geldim. Aa, burası ne kadar acayip bir yermiş arkadaşlar ya. Gerçekten çok sevdim. Buralarda neler varmış? İnanmıyorum, kocaman trenler var. İnanmıyorum arkadaşlar, şu trenlere baksanıza. Ne kadar çok tren varmış burada. Demek ki acaba hangisinden geçsem? Bundan mı? Yok yok yok. Şuradan geçeceğim arkadaşlar. Şuradan geçeceğim. Son trenden geçeceğim. İnanmıyorum, burası kapanmış mı? Hayır, olamaz. Burası kapatılmış. Hemen diğer taraftan geçmemiz lazım. Koş dostum koş. Hemen şöyle geçelim. Oo, koş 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 koş. Hop, buradan zıpladım. Vay, burada ne güzel saklambaç oynanır ha, değil mi arkadaşlar? Harika saklambaç oynanır bence. Baksana, kimse bulamaz beni burada. <laughs> Şimdi, şimdi şöyle gidiyorum. İnanmıyorum, ne kadar güzel bir hava. Uhu, kar yağıyor, kar. Hemen buralardan çıkacağım. Buradan çıkış yok, gizli bir geçit olmalı. <laughs> İşte buldum. Gel bakalım seni buz. Sakın erime. Erirsen buradan çıkmayı başaramam. Gel bakalım. İşte geldi. Hop, çıktım.
Geldim geldim ben hop buraya geldim. Woohoo! Hey dostum, tren istasyonu. Çuf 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 çuf. Acaba buradan çıkabilir miyim? Şöyle bir kendimi çekeyim. Wow, çıktım be. İşte bu kadar arkadaşlar. Başardım başardım. Başardım işte bu kadar. Şimdi acaba nereden gitsek? Hmm, şuradan mı gitsek? Şuradan mı gitsek? Ya şurası da çok iyiymiş ya. Ben karşıya geçiyorum arkadaşlar. üç, iki, bir. Hoppala. Hay işte geçtim. Karşıya da geçmeyi başardım. Şimdi gizli gizli tren istasyonundaysak o yüzden hiç kimseye görünmememiz lazım. Şöyle biraz saklanalım. Buraların arkasından yürüyelim. Belki biri çıkar diye. Şimdi aa bu ne böyle? Acayip bir şey varmış. Bunu dur böyle taşıyabiliyor muyuz acaba? Şöyle çekeyim bakayım. Vay evet götürebiliyorum. Ee, ben şu evin üstüne çıkmak için kullanabilirim. Gel bakalım dostum. Gel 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 gel. Biraz daha yanaş, biraz daha yanaş. Şöyle birazcık daha şöyle. Evet oldu. Şimdi diyeceksiniz ki bunu buradan nasıl çıkaracaksın? Ben buradan atlamayı düşünüyorum. Hayır olmadı arkadaşlar. Biraz uzak mı şöyle? Öyle biraz uzakmış. Şöyle olmazmış. Şöyle yapacağım. Gel bakalım dostum. Ay dostum nasıl gidiyorsun öyle? Aferin sana. Hop aman dostum. Az daha düşüyordun ya. Az daha düşüyordun ama iyi tuttun ha. Evet iyi tuttum ama galiba tutamayacağım. Ben nasıl çıkacağım buradan? Huggy Wuggy. Eyvah dostum gayet galiba burada takılı kaldın sen. <laughs> Olamaz ya. Neyse merak etme. Hemen bir, de, bir kez daha tekrar denersin. Evet tekrar deneyeceğim. Hemen şu yukarı çıkacağım. Koş koş koş. Hemen koşuyorum. Bu sefer merdivenden gideceğim. Yuhuu. Tamam koşalım arkadaşlar. Hadi bakalım merdivenden gidiyoruz. Dostum çabuk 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 oyun bitecek. Hayır oyun bitmiyor. Ben kazanacağım oyunu. Ha. Şimdi bakın. O manzara da ne kadar güzelmiş. Hemen buradan geçelim. Geç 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 geç. Çok güzel. Harika gidiyorsun gerçekten. Şöyle hop işte buradan geçtim. Hop bala buradan geçtim. Ay tutamadım galiba. Tutamadım Huggy. Huggy tutsana dostum. Hadi hop işte oldu be. Aferin dostum sana aferin. Ne kadar güzel yerlere gidiyorsun böyle ya. Vay be geldiğimiz yere bakın arkadaşlar. Acayip güzel bir yere gelmişiz ya. Ben burayı çok sevdim. Şimdi şuradan şöyle çıkalım bakalım. Hop çıktım ve geldim. Şimdi hop buraya da çıktım. <laughs> Nasıl da başardım. Aferin bana aferin. İnanmıyorum, buzlar ülkesinde ne kadar acayip bir yerdeyim ben böyle. Şöyle geçeyim bakayım şuradan. Vay nereye gelmişim nereye, her tarafta kar yağıyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle videolar çok fazla gelecek. Evet şimdi bildirimleri de açabilirsiniz tabii. Yorum yapmak isteyenler bildirim açsın. Yorum yapmayı ben çok seviyorum. Ben o yüzden her yerde bildirim açarım. Şimdi şöyle geçiyorum. Buradan çıkabilir miyim acaba? Şöyle ayarlayayım bakayım şöyle. Aman yıkılıyor, yıkıldı. İnanmıyorum, yıkıldı.
Çok acayip bir şeydi ama o zaman buradan gidebilirim galiba. Hop aman dostum. Gel gel gel. Hayır, ne kadar ağırmış bu böyle ya. Gelsene dostum. Şöyle biraz, o, inanmıyorum arkadaşlar. Sadece o taraftan dönüyor. Hemen o zaman alalım. Şöyle aldım. Şöyle. Yok yok şöyle. Gel bakalım biraz şöyle. Aman dostum olmadı. Şöyle gel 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 gel. Çok güzel. Şimdi biraz şöyle gel. Evet, çok az kaldı arkadaşlar, çok az kaldı. Şöyle şimdi şöyle dön. Aman dostum olmadı şöyle ha. Şöyle gel. Hoppala. İşte oldu. Ben buradan galiba şuradaki eve geçebilirim. Şimdi şöyle yanaşıyorum, yanaşıyorum, yanaşıyorum. Geçebilir miyim? O da biraz sorun arkadaşlar. Ama bence başarabilirim. Hayır, çok uzak kaldı ya. Of, sıkıldım. Ben başka bir şey yapacağım. Başka bir şey yapacağım. Buradaki evleri keşfedeceğim. Bakalım burada. Aa, inanmıyorum, bir kaydırak. Ya, ya çok iyi ya. Bak buna çok sevindim işte. Aa, ben burada inanamıyorum. Az daha çıkıyordum. Az daha çıkıyordum. Dur bir daha deneyeceğim. Dostum ne yapıyorsun? Son anda tuttun. Gerçekten çok heyecanlı oynuyorsun bu oyunu sen. Evet öyleyim. Şimdi asıl bölgeye, yani gizli bölgeye gideceğim. Hazır mısınız? Nasıl yani dostum? Ne yapacaksın ki gizli bölgede? Beni iyi izleyin. Hop, gizli bölge. İnanmıyorum dostum. Sakın oraya girme. Ben bunun için varım. Gizli bölgeye gireceğim. Hayır dostum, ne yapıyorsun? Bu da neymiş? Hmm, şöyle bir bakayım. Buralardan nerelere gidiliyor? Şu nedir acaba? Şöyle bir tutayım. Of, yerin dibine giriyordum az daha. Bu ne böyle? Dostum ben sana dedim oralara gitme diye. İnanmıyorum, burası çok kararmaya başladı. Hava kararıyor. Buradan çıkmam lazım. Dostum çabuk oradan kaç kaç kaç. Tamam kaçıyorum. Şöyle oyunumu da kaydedeyim. Gidiyoruz. Koş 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 koş. Hop Huggy. <laughs> Çok iyi gerçekten. Şimdi buradan da geçelim şöyle. Dostum aman dostum, nereye geldik böyle biz? Eyvah, ben buradan nasıl çıkacağım? Şöyle ineyim bakayım şuraya. Huggy Wuggy ve işte oldu arkadaşlar. İşte buraya gelmeyi başardık. Bakın ne kadar güzel bir manzara var ya. Acayip güzel bir platform var. Bakalım buralardan nasıl geçeceğiz. Şimdi hop zıpladım. Of dostum bu ne ya? Burası gerçekten çok zora benziyor. Hadi dostum koş koş koş. Aa, çok zor ama ben buraya geçerim. Huggy. Aa, dostum hadi hadi. Oo, inanmıyorum ya. Karşıya bakın arkadaşlar. Karşıya nasıl zıplayacağız? Gerçekten uzakmış ha. Şöyle Huggy yapıyorum. Oo, son anda tuttum arkadaşlar. Son anda tuttum. Ama galiba çıkamayacağım ben böyle ya. Şöyle dur bakayım tutayım. Hadi dostum merak etme, bu işi başaracaksın. Hop tuttum işte. Aa, çok güçlüyüm ben. Çünkü Huggy'yim. Aferin dostum sana. Aman sakın düşme. Aman sakın düşme dostum. Nerelere tırmandın sen öyle ya? Şöyle bir manzaraya bak istersen. İnanmıyorum, ne kadar yükseklere gelmişiz. Aman dikkatli olun.
bir, iki, üç, dört, beş. Of, inanamıyorum ya. Az daha çıkıyordum. O zaman kapıdan girelim. Bakalım buralarda neler varmış. Vay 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 arkadaşlar, burası bir ev. Kapıyı kapatalım da bizi yakalamasınlar. <laughs> Şimdi şöyle kapıyı kapadık. Çok güzel, çok güzel. Şöyle yukarılara doğru çıkalım. Kaydırak burada bir yerde olmalı. Burada bir yerde olmalı. Gizli bir bölge mi var acaba? Bakayım. Aa, kutular var burada. Burada. Aa, güneş geldi arkadaşlar. Buzlar eriyecek dostum. Buzlar. Aa, işte geldim. Ahahaha. İşte geldim. Baksanıza, karlar ülkesinde en güzel yere geldim arkadaşlar ya. En güzel yere. Demek ki buradan sonra bizi harika maceralar bekliyor. Evet, doğru duydunuz. Şimdi bunlar ne böyle ya? Hadi beni götür. Woohoo! Aa, bir kardan adam. Hey kardan adam dostum, seni burada kim bıraktı böyle? Kim yaptı seni böyle? Aa, kardan adamın burnu düştü. Aa, kafası. İnanmıyorum, kardan adam paramparça oldu. Kardan adam, kardan adam. Aa, kardan adam paramparça oldu arkadaşlar. Ne yapacağız biz şimdi? İnanamıyorum. Dur şu şapkayı ben kendi kafama takayım. Evet dostum, dikkat dikkat. Hop, şuradan da geçtim mi? Huggy. <laughs> Çok iyi arkadaşlar, harika gidiyoruz. Dostum sakın düşme bak, sakın düşme. Yanarız yoksa oyunda. Merak etmeyin, ben karşıya geçerim. Evet, çok iyi gidiyorum. Çok iyi gidiyorum. Galiba denizden karşıya geçeceğim. İnanamıyorum dostum sana. Başardın. Huggy. Oo, bu ne böyle? Dalgalar geldi arkadaşlar. Koş koş, kaçman lazım Huggy. Hop, şöyle kaçıyorum. Aman tutun. Üf, ne kadar dalgalıymış burası. Ve işte oldu arkadaşlar. Buralara kadar gelmeyi başardım. Bakalım burada beni neler bekliyor. Hoppala hoppala hoppala. Ne kadar da güzel zıplıyorsun. Hadi üç, iki, bir zıpla. İşte buradan arkadaşlar tekrar üç, iki, bir fırla ve woohoo! Çok iyi be. İşte başardık. Bakayım burada nerede kaydırak? Aa, buradaymış. Woohoo! İnanmıyorum, gizli kaydırak koymuşlar ya. Gizli kaydırak koymuşlar. Gerçekten çok iyiydim. Burada ne varmış bakalım. Hop, şöyle çıkıyorum. Kendimi çek çek çek. Hop, çıkamadım ya. Of. Aa, başka vagonun diğer tarafı. Demek biz buradan geldik arkadaşlar. O zaman farklı yerlerde olmalı. İnanmıyorum, şurası ne öyle? Oraya bir asansör çıkıyor. Gerçekten şu an çok merak etmeye başladım. Şöyle karşıdan geçerken bakalım arabalar geliyor mu? Umarım başka araba gelmiyordur. Evet arkadaşlar, gelmiyor. Şimdi devam ediyoruz. Bu ne? Aa, burası uçurummuş. Çok dikkatli olmam lazım. Az daha oraya gidecektim. Şöyle kendi kafama alayım. Aha, nasıl ama şapkamı beğendiniz mi? Beğenenler videoyu beğenmeyi unutmasın. Yorum da yapabilir. Ben bu şapkayı çok sevdim. Ben bunu takarım arkadaş. Bu burada kalsın. Şimdi başka şeylere bakacağım. İnanmıyorum, buz. Kapının önüne biri buz koymuş. Demek ki kapıyı açmamı istemiyor. O zaman ben buradan geçerim. Şöyle açarım kapıyı da. Aa, kapı açılmıyor. Ee, bu kapıların hiçbiri açılmıyor mu? Ben nereden gideceğim böyle? İnanmıyorum. İnanmıyorum, biri yardım etsin. Olamaz. Oo, olamaz. Birinin yardım etmesi lazım.
Bir şey düşünmem lazım arkadaşlar, bir şey düşünmem lazım. Burada şifreli bir şey var. Ama şuradan kaçış yolu var mıdır? Şurada bir asansör var, gördünüz mü? Ben o asansöre gitmek istiyorum arkadaşlar. Nasıl yapacağız biz bu işi? Hmm, şu neymiş? Şöyle içine gireyim. Ne yapıyor bu şimdi? Aa! İnanmıyorum arkadaşlar, beni çatıya fırlattı. İnanamıyorum. Beni çatıya fırlattı. Ben burada ne yapacağım dostum? Beni buraya fırlattın. Ben buradan nasıl geçeceğim şimdi? Olamaz ya, olamaz. Şöyle dikkatli dikkatli kenarlardan gideyim arkadaşlar. Şöyle, aman dostum, son anda tuttum. Vay, işte buradan geçmem gerekiyormuş demek ki. Şöyle kaçış yolu var mı burada? İnanmıyorum, şurada bir yol var. Buradan oraya zıplayabilir miyim? Örümcek, sen bu işi başarırsın. üç, iki, bir. Hoppala. Aferin sana örümcek, aferin. Evet, çıkmayı başardım. Ve ve kısa yoldan gidiyorum. İnanmıyorum dostum, gerçekten dünyanın en kısa yolunu bulmuşsun sen ya. Dünyanın en kısa yolu bu olabilir yani gerçekten. Evet, ben buldum. <laughs> Dünyanın en kısa yolunu buldum. <laughs> Şimdi geçtim. Vay, ne güzel kar yağıyor. Ya dostum, gerçekten sen çok iyi oynuyorsun bu oyunu. Hadi bakalım şimdi şunu çevir de yukarı doğru çıkalım. Nasıl çevireyim, böyle mi? Şöyle, şöyle mi? Yok, şöyle, şöyle. Aa, aa, yukarı doğru çıkıyorum gerçekten. Baksanıza şuna. <laughs> Yukarı doğru beni götürüyor şu anda. Yukarı yukarı yukarı. Bence aa, inanmıyorum, bir anda gidiyor. Neden bir anda böyle oluyorsun dostum? Biraz daha yukarı çıkabilirsin bence. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Çok iyi, çok iyi, koş koş. Evet, koştum. <laughs> Ama ben bu gizli camın arkasından nasıl geçeceğim? Bunu kırmam gerekiyor. Ama nasıl kıracağım? Of, inanamıyorum. Gerçekten oyun zorlaştı. Aa, aşağıda biri var. İnanmıyorum, gizli biri geldi. İnanmıyorum arkadaşlar, gizli biri var aşağıda. Gördünüz mü? Hey dostum, ben buradayım. Bak buradayım. Hey dostum. Nasıl ses çıkarabilirim ona? Hey dostum, gel buraya, beni takip et. İnanamıyorum arkadaşlar, buldu beni. Of, biri buldu beni ve peşimde. Acaba dostum mu benim? Hey, bana bak, bana bak, buradayım. Yukarıdayım. Hemen onu kovalayalım arkadaşlar. Bakalım nereye gidiyor. Hey dostum. Dostum neredesin? Hey, buradayım. Of, olamaz arkadaşlar. Galiba kayboldu. <laughs>